Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Tel Annas oynuyoruz. Özledim bu şampiyonu. Yani üst koridora mı gitmem lazım benim? Adam da bana mal nereye gidiyorsun yazmış. Dur kardeşim dur. Madem geldik buraya kadar ayıp olmasın, oynayak. Vallahi üşendim. Geliyorum kardeşim dur. <laughs> Dayan ya, ayağına avradın ya. Tamam tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Bir takım talihsizlikler oldu. Adam şimdi bana güzel sözler söyleyecek gibi geldi bana ama geldik geldik, yetiştim kardeşim.
An enemy has been
Sıkıntı yok, hallederiz hallederiz, hiç sıkıntı yok.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Beni bir sal, beni bir sal. Ben gidiyorum vallahi. Neyse, kill aldık, yapacak bir şey yok ya. En azından geldiğimiz anda kill aldık. Bu adam ne diyor ya kardeşim? Yani <laughs> biraz gergin bir desteğimiz var arkadaşlar. Bakalım bakalım halledeceğiz. Ne yapayım kardeşim, bir an bir yolumu şaşırdım yani. Oluyor bazen böyle şeyler, bakmıyordum. Videoya girecektim.
Ally has been defeated.
Bir takım şanssız ama Grak kardeşim, yani sen öbür dünyadan oynarsan hani ne biz adamları kesebiliriz ne de bir şey yapabiliriz. Böyle oynanmaz yani bu oyun. Tamam, o da bir canla kaçtı. Şunu... Hah tamam, düz vuruş gitti, güzel güzel. <laughs> Ulan orada saçma sapan şeyler oldu ya. Düz vuruşu son anda ölmeden yolladım. Vallahi değişik bir oyun ya. Bir anda çok hızlı başladı yani maç, anlamadım. Derin bir nefes alalım. Şimdi verelim. <laughs> Tamam. Fokusumuzu yeniledik arkadaşlar. Şimdi daha sakin ve daha dikkatli bir şekilde oynayacağız. O ne oynuyor bu arada? Değişik bir şeyler oynuyor. Daha sakin ve daha dikkatli bir şekilde halledeceğiz, oynayacağız. Grak bayağı gergin. Herkesi sövüyor adam ama sıkıntı yok. Böyle destekler olur yani. Yapacak bir şey yok. Orada ne oluyor öyle? Şimdi ben oraya face check atarsam ölürüm gibi sanki. Buraya pushlayalım kardeşim. Biz o adamlar gelecek zaten. Aslında bak, bu adamın çalıda olması lazım ki. Yani mesela Violet'i direkt yakalaması gerekiyor. Sonra keseceğiz o adamı mesela. Şu an önden ben gidersem öleceğim. Öldüm.
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Ölmedim. Flash atıp kaçtım. Buraya girer gidersem ölürüm ama. Şöyle bir bakıyorum.
An enemy has
Pozisyon almam lazım.
千人の
Vallahi vurabileceğimi vurdum ama o adamı öyle ittirirsen o adam kaçar yani. Onu ben bir söyleyeyim. Yani öyle ittirirsen kaçar yani o adam. O <laughs> ona yapacak bir şey yok. Ben base atıyorum. Base atıyorum. Yapacağımızı aldı. En azından Violet'i kestik. Ben ölmedim. Güzel oldu. Geldim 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 geldim. Şimdi çok fazla fight dönüyor saçma sapan yerlerde. Benim biraz altın ihtiyacım var. Ya şimdi arkadaşlar Tel Annas'ın olayı biliyorsunuz zaten. Birkaç defa videosunu atmıştım. Hani fazla gold kasmak ve sürekli olarak kaynak alıp öne geçmek.
Been defeated.
Ya ama onu çalarsan kardeşim anlaşamayız yani. Olmaz yani, olmaz. Grakçım gel buraya. Gel buraya Grakçım.
Ay. <laughs> Bak bir tane şunu çekse mesela oynayacağız ama asla hiçbir şeyini tutturamıyor adam. Sadece izlemeye gelmiş yani. İzleme kardeşim, önümde kal. Alo. Tank olan sensin, ben değilim. Adam önümde kalacak ya sadece. Vallahi önümde kalsa bir şeyler yapacağım ya. Öldüm. Öldüm yani, 8 kişi burada yani, ben anlamıyorum. Desteğim de hiçbir işe yaramıyor yani. Adam sadece izliyor. Öyle sağa sol yapıyor. İlginç bir oyun. Gene güzel bir oyun. Bayılıyorum ya böyle takım arkadaşlarına. Neyse, halledeceğiz arkadaşlar. Ay, geldim kardeşim, geldim. Dal şu adama. Dal artık. O ben yok ya, uğraşamam ya. Ne yapıyorsanız yapın, farm yapacağım sadece. Vallahi farm yapacağım sadece. Öyle orada kardeşim, uğraşamam ben seninle. Ne oluyor orada?
An ally has been defeated. Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
Tamam, onu da kestim. Vallahi yapabileceğimi yaptım yani. Gene oyunumu yaptım ama yani çok saçma sapan bir şeyler oluyor. Sürekli bir fight, sürekli bir fight. Bir şey yapamadım ya. Neymiş ya bu maç? Koridor bir de <laughs> yanlış yerden geldim, ona rağmen yani değişik bir oyun. Tamam, kestim onu. Tamam, o bayağı hasarımı vurdum, yardım ettim yani. Ben olmasam kesemezlerdi. Çok fazla şeyimi, kaynağımı çalıyorlar ama yapacak bir şey yok ya. Biz gene yapmamız gerekeni yapalım. İyi durumdayız yani. Güçlüyüz. Ya geri düşmedim en azından ya. Telanlas'a da proyuz arkadaşlar şimdi. Yani bilen biliyor bizi. Sıkıntı yok. Bu arada bu hesabımda biraz daha hani böyle bildiğim karakterler oynayacağım. Hani hero denemek istemiyorum çok fazla. Kötü oynuyorum çünkü. Diğer hesabımda zaten hero deniyorum. Onu hallederiz. İstediğiniz şampiyonlar falan varsa. Şimdi şuradan kuleyi açalım.
Your team has destroyed a tower.
<laughs> Tek yedim yani, yapacak bir şey yok, kötü yakalandık. Neyse, sıkıntı yok. Ya bu karakterin biraz da olayı yani biz böyle koruyan bir karakter olacak önümüzde. Rahat rahat şeyimizi yapacağız mesela, oyunumuzu yapacağız, anladınız mı? Adam yemin ediyorum yani nasıl kaçacağını şaşırdı ya. Harbi diyorum, nasıl kaçacağını şaşırdı. Her şeyini attı. <laughs> Kesiyorduk gene yalandan da. Tamam, güzel, en azından hasarımız falan iyi. Hasarımızı test etmiş olduk. İyi yani, bayağı kritik vuruyorum ha. Şaka maka. Çok fena kritik vuruyor çar. Çok fazla fight çıkıyor. Aslında ya bir yerden gidebilirim de fight'lara da. Ya yetişemiyorum ki. Ulan şuraya baksana.
O adam da kaçtı oradan. Oradan kill aldı mı adam?
An ally has been defeated.
Ölmüş.
An enemy has been defeated.
<laughs> Ay.
Enemy double kill.
Oğlum nasıl bir oyunun içerisindeyim? Kafam karıştı iyice yani. Ne olduğunu şaşırdım oyunda ya. Sürekli bir şeyler oluyor. Al kardeşim al. Kuleye de al, kuleye de al şuradan. Ormanı dönelim adamın, çıkalım buradan ya. Vallahi anlamadım hiçbir şey.
Your team has destroyed a tower.
Onu keserim bu arada gelirse bana. <laughs> Tak tak tak. Ay hey hey hey, tamam. Baba pro. Sen bir git. Oh, yoruldum ya. Tamam. Güçlüyüz. Bak şeyi de kestim. Diğeri bir can kaçtı mesela. Olduk bence, olduk. Ne alalım? Bu daha fazla paraymış. Bunun bayağı değişik itemler var ha. Şu an güçlüyüm ben bu arada. Bakayım altınım ne? Aynen en fazla altın da bende. Gayet güzel, gayet güzel. Bitirebiliriz ya bence oyunu. Ya aslında biraz daha böyle hani takımımla böyle fight atmak istiyorum. Güzel fight'e girmek istiyorum. Çok güçlüyüm çünkü şu anda. Güçlü durumdayım ama hani çok öyle bir fırsat çıkmadı. Şu ne işe yarıyordu bunun aktifi? 3 saniye can çalma. Ha, can çalmamızı fullüyor. Gayet güzel, gayet güzel. Ejderi alalım kardeşim. Ejder'e gelin. Orada sürekli olarak kulenin altında bir şeyler zorlamanın... Ya ölecekler orada. Gerçi adamlar çok random giriyor ama... Ben farmımı yapacağım kardeşim. Ben böyle 1v5 falan atmak istiyorum. Bana gelsinler keseyim adamları. Bir şeyler deneyeceğim. Valla. Uğraşamam. Lan oyun bitti ya. Ay eli doklar ya. Nasıl ayarsız gibi oyunu bitiriyorlar. Ay ay ay. Neyse arkadaşlar. Yani güzel bir maçtı bence. Biz elimizden geleni yaptık. Güzel bir oyun çıkardığımı düşünüyorum. Bir saniye. Bir şeye bakıyorum da. <clears throat> Okey tamam. Yani gene seri winimize o 5'li zafer serisi falan. Ayıpsın kardeşim, ayıpsın.
Self-enlightenment.
Yani biraz böyle bir kafam karıştı. Vallahi oyunda böyle hani koridora yanlış gittim ya, sonra geri geldim, sürekli fight oldu, bir şeyler oldu. Ya anlam veremedim yani ama Tel'Annas zaten sevdiğim bir şampiyon, oynuyorum. AD carry'ler arasında en çok Tel'Annas'ı sonra Valeyn'i seviyorum ama Tel'Annas daha eğlenceli bence oynaması. Öyleydi. Hani izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip hasarıma da bir bakacağım. Gene bak iyi hasar vurmuşuz. Biraz daha uzasaydı oyun şey yapardım da adamlar yani bana gelince prolar, Bizim takım bir yerden kasıyor ama yani en azından 31 kill'le <laughs> kazanmışız oyunu arkadaşlar. Tekrardan beğenip abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı hero'lar falan önerileriniz falan bir şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Vallahi iyiydi yani. Şey düşünüyorum şu anda. Şimdi Telannas, Violet. Okey tamam. Hangi karakteri oynasam diye düşündüm de bir. Muhtemelen şey oynayacağım. O şeyleri oynamak istiyorum aslında. Mganga ile Vera'yı oynamak istiyorum. Bir de Natalia'yı oynamak istiyorum ama muhtemelen onu şeyde oynayacağım. Diğer hani yeni hesabım var benim öyle hero'ları denediğim. Orada hani hero denemek için oynadığım hesabımda oynayacağım onları. Onların da videosu gelir arkadaşlar. Bunda bir iki tane daha maç atarım öyle hani oynadığım karakterleri böyle test etmek için bakayım hala iyi oynuyor muyum diye. Öyle. <laughs> Görüşürüz tekrardan. Bay bay. İyi eğlenceler.